Selamünaleyküm, herkese merhaba. Ee, şimdi size çıta hazırlama ile ilgili e, bilgiler vereceğim. Ee, tabii ben acemi olduğum için birkaç deneme yaptım. Ee, sonradan delmediğim bir çıtam vardı. Onunla ilgili de hazır delmemişken video çekeyim dedim. Ee, kendim şöyle şablon hazırladım. Deliklerin, tellerin geçeceği delikleri. Ee, eşit olmasına dikkat ettim. Eşit şekilde gelsin diye temel peteğin üzerine. Bu şablonu kullanarak diğer çıtaları deldim. Şu şekilde delme işlemini yapıyorum. Şöyle yan yana koyuyorum. Deleceğim çıtanın ortalayarak şarjlı matkapla. Evet, bu şekilde deliği deldikten sonra tel geçiriyoruz. Tel içinde şöyle C D kabından aparat yaptım. Daha rahat açılsın diye, karışmasın diye tel. Öncelikle büyük kısımdan başlıyoruz. Şu şekilde. Bu arada oğlum da rahat durmuyor yerde. Evet, teli geçirdikten sonra zımba yardımıyla, benim zımbam biraz eski olduğu için tam basmıyor. Şu şekilde bir de şöyle katlıyorum. Şu şekilde önce bir boşluğunu alıyorum telin. Daha sonra göz hizasından şöyle bir göz kararıyla kesiyorum.
Teli gerdirmek için ben pense kullanıyorum. Şu şekilde alttan tutuyorum teli. Ağaçtan destek alarak kastırıyorum. Şu şekilde yaptığımızda bu tel geriliyor. Bunu yaptığımızda da bu tel geriliyor. Şöyle bir kez daha geriyorum. Evet, yeteri kadar gerildiğini düşünüyorum. Bir de şöyle tersine çevirip iki tane de şöyle fazlalığı da koparayım. Evet, bu şekilde telimizi germiş olduk. Ee, şimdi buna petek gereceğim. Peteği takacağım. Onun için şöyle bir aparat yaptım. Tabii bundan hazırları da var. Ben biraz elektronikle hobi olarak uğraştığım için elimde trafo vardı. Trafodan e, bir milimlik kablodan yetmiş beş tur sararak on iki volt, on iki nokta üç volt gibi bir e, volt değeri elde ettim. Bu şu anlık işimi görüyor. Şimdi temel peteğimizi de yerleştireceğiz. Şöyle. İlk önce şu şekilde oturtuyorum. Şu çıta kenarlıkları kısmını eşit olmasına dikkat ediyorum. Çünkü bu şekilde katlanacak daha sonra. Şuradan iki sıra petek olacak şekilde şu baştan şu eziyorum. Şuradan da eziyorum. İki sırayı alacak şekilde buraları eziyorum. Bunlar için aparatlar var. Fakat ben almadığım için zaten iki tane kovanım var. Çok da şey değil. Fırsat buldukça bu şekilde yapıyorum. Tahtadan da yapan var. Şöyle tahtayı çentikli yapıp şu şekilde üzerine gezdirdiğiniz zaman eziliyor. İyice tuttuğunu düşünüyorum.
Bunu bu şekilde üzerine katladık. Normalde bunun altında tahtam var. O şu anda içeride olduğu için onu kullanamayacağım. Altına şu ölçülerde tahta kesiyoruz. Şu şekilde tahtanın üzerine koyup tahta alttan peteğe baskı yapıyor. Şuradan ısıttığımızda da petek içine tel gömülüyor. Şimdi ben şu şekilde deneyeceğim. Evet, şurada iz çıktığı an yeterli. Teli gördüğümüz an bırakıyoruz. Gölgesini gördüğümüz an. Yoksa peteği keser. Evet, bu şekilde peteğimizi yerleştirmiş olduk. Hiçbir şekilde de düşmüyor. Gayet temiz bir şekilde oldu. Şimdi bu peteklerden ana arı üretimi için hazırladığım küçük çıtaları da temel petekle kaplayacağım. Bunları uygun kesip aynı bunları da bu şekilde iki tel yapacağım onlara. Delip ondan sonra tellerini gerip temel petekle kaplayacağım. Yetiştirmek için hazırladığım küçük çıtaları da büyük çıtaları deldiğim gibi önce şablonunu hazırladım. Ee, burası zaten iç kısmı yedi buçuk, iki buçuk, beş, yedi buçuk şeklinde olacak şekilde iki delik yaptım. Ee, gene şablona uygun olarak video uzamaması için diğer çıtaları da aynı bu şekilde deleceğim. Ee, sonra tekrardan videoya devam edeceğim.